Selamlar herkese. Umarım keyifler yerindedir. Son videonun ardından dolu bir hafta sonu geçirdik. Kripto tarafında hareket vardı. Ne yaptınız? Kazandınız mı? İşlem aldınız mı? Çok merak ediyorum. Kriptonun biraz hareketlenmesi beni çok mutlu etti. Çünkü biliyorsunuz kriptoda hiç hareket olmadığı için diğer piyasalarda ağırlıklı videolar hazırlıyordum ve dış piyasaları araştırmak gerçekten çok zaman alıyor. Şimdi yine ufacık bir hareket piyasalarda böyle birkaç analiz yapabilmemiz için yeterli oldu. Çok vaktinizi almadan hızlıca bültene geçeyim. Diğer piyasalarda da ne olmuş ne bitmiş bunlara bakalım. O esnada da sizlerden videoya bir beğeni rica edeceğim. Videonun ön sıralara çıkması kanalın büyümesi için oldukça önemli. Bazı kızan arkadaşlar varsa kusuruma bakmasınlar. Her videoyu beğenen arkadaşlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Şimdi BIST yüz endeksiyle başlayalım. Son videoda hatırlarsanız potansiyel bir düşüş trendinden bahsetmiştim. Üçüncü bir temas gelebilir, düşüş trendi başlayabilir şeklinde. Şimdi buradaki trend çizgisini yukarı yönlü kırdık. Bundaki en büyük etken Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard Poor's yani S P'nin Türkiye'nin kredi notunu yükseltmesi oldu. Bununla birlikte pozitif haber akışıyla fiyat yukarı yönlü gitti. Ancak şimdi buradaki düşüş trendi yapısını bozduk ama üç yüz on iki dolar seviyesinde de bir direncimiz var. Onun yukarısında da üç yüz yirmi dört direnci var. Şimdi borsa yükselecekse bile yükselmeden önce bu bölgelerde birazcık gelgit yapabileceğini ben düşünüyorum. Onun dışında haber akışlarını takip etmek lazım. BIST'te daha çok işte oluşabilecek Türkiye lehinde ya da aleyhindeki haberler bizi önemli şekilde etkileyecek. Şimdilik hani beklediğimiz bir haber akışı yok. Türkiye'ye büyük bir para girişi olması durumunda bu dirençlerin ben kırılabileceğini düşünüyorum. Hükümet kanadından, ekonomi yönetiminden ciddi bir işte para geliyor, şöyle bir yatırım aldık gibi bir haber gelirse buradaki direncin kırılabileceğini düşünüyorum. Öte yandan çok fazla yatırımcı girdi borsaya. İşte fiyatların yukarıda kalması, hacimli olması normal. on yıldır düşüş trendindeydik. Borsa hiç olmadığı kadar, görmediği kadar ilgi görüyor ki biz bile, ben bile işte BIST'ten hiç hoşlanmazdım, takip etmezdim. Son seçim itibariyle ekonomik olarak bazı hamleler yapıldığı için yakından takip etmeye başladım. Buraları izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Dediğim gibi bir yatırımım yok. Her ay cebime giren işte aldığım ödemelerden ufak ufak böyle hani maaş aldınız, maaşınızdan işte üç bin lira, iki bin lira, beş bin lira neyse artık herkesin kendine göre bazı hisseler topluyorum. Enerji ağırlıklı topladığımı zaten söylemiştim. Şimdi e, Türkiye tarafında çok fazla bir gündemimiz yok. Dolar endeksine geçmek istiyorum ben. Dolar endeksinde ciddi bir hareketlilik yaşıyoruz. Bir süredir bayağı yükseliyor. Bu yükseliş de hem altını hem işte kripto paraları, bütün piyasaları etkiliyor dolar endeksinin sert bir şekilde yukarı gitmesi. Şimdi teknik olarak baktığımızda dolar endeksinin önünde yüz yedi yüz sekiz direnci var. Bu dirence kadar gelmesi mümkün. Bu dirençten sonra artık en azından bir geri çekilme bekliyorum. Ben buraya bir alarm attım. Konfirmasyon olması piyasalardaki gidişatı anlamamız açısından. Şimdi verilere baktığımız zaman on bir Ekim'de üretici fiyat endeksi, on iki Ekim'de de çekirdek ve işte aylık fiyat endeksi TÜFE verileri gelecek. Şimdi bu veriler oldukça önemli. Buradaki enflasyon verileri düşük gelirse piyasalar için pozitif olacaktır. Öte yandan piyasaları huzursuz eden bir diğer konu da Amerikan on yıllık tahvil faizleri. Şimdi burada büyük sermaye altına vesaire gitmiyor. Tahvile gidiyor. Çünkü Amerikan tahvilleri garanti yatırımdır. Tahvil faizlerinin dört nokta yetmiş dört olması piyasadaki durgunluğun, sıkıntının göstergesi olarak belirleniyor aslında. Yani Amerikan on yıllıklarının gitmesi piyasaların kötü olduğunun, kötüleşebileceğinin göstergesi. Şimdi buraya kadar gelmişken beş yirmi beş otuz İşte bu iki bin sekizdeki seviyelere kadar yaklaşması mümkün ki zaten işte mortgage verileri de iki bin sekiz oranlarına yaklaştı, hatta geçmişti temerrütteki borçlar. Şimdi Amerikan on yıllıkları da bu seviyelere tekrar çıkabilir. Hani beş yirmilere geldikten sonra da artık bir geri çekilme, yani bunun geri çekilmesi diğer piyasalarda da bir hareketlilik getirebilir. Buraları yakından takip etmek lazım. Şimdi Brent petrole gidelim. Petrolün düşmesi belki bu ay gelecek olan verilerde bize pozitif bir etki yaratabilir. E, petrolde arkadaşlar bakın seksen altı seksen yedi dolar seviyesinin da yani seksen yedilere kadar inmeye de bilir. O yüzden seksen sekize ben bir alarm kurdum. Petrolde bir geri çekilme oldu. Buraya kadar inersek petrolde bir long pozisyon almayı düşünürüm arkadaşlar. Bu aralar F X tarafında güzel hareketler var. Yakından takip ediyorum. Şimdi altına gelelim. Altın bir süredir düşüyor, düşmeye de devam ediyor. Buradaki işte düşüşün temel sebeplerini aslında üç aşağı beş yukarı biraz önce konuştuk. İşte dolar endeksinin çok sert gitmesi altına yaramıyor. on yıllık tahvillerin artması, altın garanti yatırımdır algısı var ama tahvil daha garanti yatırımdır. Tahvillerin bu kadar yüksek olması altından bir para çıkışı yaratmış olabilir. Faiz artışlarının bekleniyor olması, faiz artışlarının bir kere daha olabileceği, yüzde yedilik faizlere gelinebileceği Amerika'da. Bunlar böyle ufak ufak böyle paylaşıldıkça, konuşuldukça insanlarda bir tedirginlik yaratıyor. Dolayısıyla da altında düşüş trendi devam ediyor. bin sekiz yüz seviyelerinden bir tepki gelir mi? Ben en azından buralardan bir tepki gelmesini bekliyorum. Hani şöyle bir bin sekiz yüz beş, oradan bin sekiz yüz elli yapabilir. Ama bu dönüş anlamında değildir. Çok düştü, buralardan bir tepki alması gerekir teknik anlamda. Dönüşü konuşabilmemiz için dediğim gibi bir makroekonomik verilerin gelmesi, dolar endeksinin zayıflaması, teknik olarak da buradaki bakın düşüş yapısını kırmamız gerek. Belki buradan bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksenlere kadar da bir geri çekilme bekleyebiliriz. Gümüşte de aynı şekilde önemli seviyesini kaybetti. Şu seviyenin kaybedilmesi benim için üzücü oldu. Bu seviyeden şöyle bir Tepki gelirse şu bölgelere, bu seviyeden belki bir short pozisyon denemesi yapabilirim. Bu hafta F X tarafında güzel bayağı işlem alınacak hareketler var. Şimdi Amerikan borsalarına baktığımız zaman Nasdaq'ta düşüş trendi devam ediyor. Şurada diplerden gelen, tam böyle trend diye adlandıramayız ama bu seviyeden bir destek aldık. Şu anda ben buna bir long ya da short pozisyon almayı düşünmem. Buradaki işte düşüş trendine temas ederse belki işte isteyen arkadaşlar short düşünebilir. Nasdaq tarafında, Amerikan borsalarında ben aylık olarak her ay ufak ufak hisse topluyorum. Yapay zeka çip üreticileri ve yine enerji hisselerinden bahsetmiştim. Geçtiğimiz videolarda işte araştırıp bulduğum iki tane hisseden bahsetmiştim size. First Solar ve Jack. Bunlar bu işte yeşil kutulu alanlar biliyorsunuz benim işte alım yapmayı istediğim bölgeler. Ufak ufak düşmeye başladı. Hani şu bölgelerden sonra belki artık fiyat olarak da cazip seviyelere gelebileceğini düşünüyorum. Jack'de de aynı şekilde de bakın şuradaki eski tepede bir fırsat olabileceğini düşünüyorum. Birikmiş parayla büyük yatırım dediğim gibi yapmıyorum. Aylık olarak cebime giren her parada ufak ufak alımlar yapıyorum. Hisse piyasalarına bu mantıkla yaklaşıyorum. Nasıl hisse alıp satarım diyen arkadaşlar için Midas yatırım hesabını kullanıyorum. Ben Amerikan borsalarında bir buçuk dolar komisyon ödüyorsunuz. S P K lisanslı bir aracı kurumdur. Açıklama kısmında kayıt linki var. Oradan indirebilirsiniz hisse işlemleri yapmak isteyen arkadaşlar için. Şimdi gelelim kripto tarafına. Bakalım başka bir konu var mı Amerika tarafında, dünyada? Hepsini konuştuk. Şimdi kripto tarafında şu, öncelikle şu verilerle başlamak istiyorum. Piyasada inanılmaz bir short iştahı var arkadaşlar. Şu dört saatlik baktığınız zaman shortlar bir adım önde. Buradaki fonlama oranları işte yetmiş seksen seviyelerindeydi artı. Dünden bugüne ufak ufak iyice düşmüş. Yani buradan neyi anlıyoruz? Piyasada bir short iştahı var. Yani yatırımcılar shortlamaya hevesli. Shortlamaya heveslendikçe de fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Bu her zaman böyledir. Para piyasalarında, özellikle kripto tarafında çok yoğun. Bir yönde çok büyük bir beklenti varsa ters yönde işlem gerçekleşiyor. Yatırımcı psikolojisine bakmak lazım. Şimdi herkes shortladığı için, inançsızlık tavan yaptığı için piyasalarda yükseliş gördük. Şimdi bu yükselişi nasıl yorumlamalıyız? Dönüş mü geldi? Uçuyor muyuz? Kaçıyor muyuz? Ben olaya böyle bakmıyorum. Şu anda piyasalara ciddi bir para girişi yok. Dışarıdan yeni yatırımcı girişi yok. Bir boğa koşusu, insanların içeriye girdiği bir durum yok. Spot tarafta zaten aldık zamanda alımlarımızı bekliyoruz. Yeni alım yapmadık. Bu dönemleri birazcık böyle kısa orta vadeli al-sat fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Çok düşüktü. Buralardan işte dediğim gibi long işlem aldık. Zaten bunları hep Twitter'da yazdım yani hangi coinler olduğunu da. Aldım. Yükseldikçe azalttım. Yükseldikçe azalttım elimdekileri. Şimdi elimde ufak bir kaldıraç kadar etmiyordur. Long pozisyonum var. Bu da stop olursa beni etkilemeyecek seviyede. Şimdi bu yükselişin ardından yirmi sekiz bin beş yüzden direnç aldık. Bu seviyeden sekmesi çok normal. Yükselmişsin artık. Buradan bir red yemen normal. Şu an yirmi sekiz bin beş yüz seviyesi destek görevi görüyor. Bu bölgenin altına inmemesi fiyatın bullish olduğunu gösterir bize. İnmezse çok iyi. İnerse ben o kadar iştahlı olmayacağım. Şu seviyeler yirmi altı bin beş yüz Bir sonraki iyi olarak çalışacak destektir. Bu seviyenin de altına bir iniş olursa o zaman artık ben yine işlem almayı bırakır, izleyici konuma geçerim. Long pozisyon bakmam en azından. Çünkü bakın bir buçuk aydır falan düzenli izleyen arkadaşlar kriptoya bakıyoruz. Hareket yok, kapat. Hareket yok, kapat. Ne oldu? İşte çok inançsızlık vardı. Bir anda böyle bir şeyler oluşmaya başladı. Ethereum'a vadeli E T F haberi geldi. Çat long pozisyonlara girdik. Kazanan kazandı. Karını alan aldı. Böyle yüzlerce fırsat geliyor. Yani her yükselişte dönüyor muyuz? Boğa mı geliyor? Bu mentalle bakmamak lazım piyasalara. Ben de işte çok kaybettim geçtiğimiz altı yedi ayda, ta-, yakın takipçilerim biliyordur. Özellikle F T X'in batışından sonra psikolojik olarak para kazanmam lazım. Bayağı bir sıkıntıya düşmeye başladım. Haliyle çok gereksiz işlem açıyordum o dönem. İnanın bir süredir işlem açmıyordum. Şu işleme girdim çıktım. Benim için yetti. Öngörülebilir bir sonraki fiyat hareketini görene kadar sabırla beklemeyi tercih ediyorum. Şimdi bugün piyasalarda birçok altcoin var hareketini konuşacağımız. AVAX bu ara konuşuluyor. AVAX tarafında bakın şuradaki yeşil kutu, şu bölgeden bir destek aldık. Bu bölgenin içerisine girmemiz güzel. Şurayı ben bir silkeleme olarak varsayıyorum. Bu bölgeden işleme giren arkadaşların likiditesi temizlendi. Şu anda AVAX bu bölgede destek görüyor. AVAX tutan arkadaşlar ya da bu bölgelerde alım yapan arkadaşlar nereye kadar gidebilir piyasa izin verdiği sürece diye soracak olursa bakın şuradaki düşüş trendi yapımız on dört dolarlara kadar yükseliş olması mümkün. Bitcoin böyle çat diye düşmezse. Şimdi AVAX konuşuyoruz. AVAX'la alakalı bir hareketli bir platform var. Şimdi burada kesinlikle reklam işbirliği değil arkadaşlar. Size buradaki durumu anlatacağım. Biliyorsunuz merkeziyetsiz sosyal ağlar popüler olmaya başladı. İşte Friendtech çıktı, Social işte Fi bilmem neler çıktı. Şimdi AVAX'ın bir sosyal medya platformu çıktı. Twitter hesabınızı bağlayarak bu platforma giriyorsunuz. Artık alınıp satılabilir birer hisse haline geliyorsunuz. sıfır sıfır bir AVAX falan. Yani bir dolarla falan başlıyor hisse fiyatınız. Alım yapıldıkça fiyatı artıyor. Mesela Hitli şu an en popüler şeylerden bir tanesi. yirmi dört dolar bir hissesi Hitli'nin mesela. Buradaki konsept şu. Yeni giren profillerin, mesela bakın benim o dokuz nokta yedi olmuş şeyimiz, floor fiyatımız. Tabii ben burada benim hissemi alın demiyorum bakın. on AVAX oldu, ben burada yükselir eder, eder demiyorum. Buradaki konsept şu. Airdrop alma ihtimaliniz olabilir. Bunlar yarın bir gün bir token yaparsa airdrop atabilirler. O yüzden platforma girin, ücretsiz. Artı bence cüzdanınız var buraya. Cüzdana bir iki tane AVAX atın. Mesela bakın işte geçen Steve'de Bitcoin geldi. Bugün mü geldi? iki üç saat mi oldu? sıfır sıfır birden sıfır birden bir AVAX'tan aldılar. on AVAX falan ediyor şu an Steve'in şeyi. Bakın burada şeyleri görebiliyorsunuz. İşte Emin Gün Sürer AVAX'ın sahibi. elli şey floor'u var. Ne oldu? Nerede? Ha, Steve Bitcoin on iki olmuş. Bak şeyler, şarkıcılar falan da girmeye başladı. Burada güzel fırsat var arkadaşlar. Yapacağınız şey bir iki AVAX atıyorsunuz. on dolar, yirmi dolar. on dolar atın istiyorsanız ya, para değil hani burada yani bana bir şey yok, yanlış anlaşılmasın. Girin, yeni Profil açacak hesapların hissesini alın. sıfır bir AVAX, sıfır üç AVAX, sıfır beş AVAX alın, hemen zaten üç beş AVAX'a çıkıyor. Çok böyle elli yüz AVAX para kasan arkadaşlar olmuş. Ben şeyde Twitter'da görüyorum. Normalde böyle şeylere çok yer vermem ama bir riski olmadığı için. Yani sadece airdrop ihtimali için bile kayıt olup bir iki tane tweet atsanız yeterli. Ama dediğim gibi böyle fırsatları yakalamak isteyen arkadaşlar varsa takip edin. Bir bakın kimlerin şeyi var. Stars Arena yazın. İşte son atılan tweetlere bakın. Hesap açıyorum diyen işte çok takipçili hesapları alın. Botlar da alıp satıyor otomatikman bu hisseleri. O yüzden para kazanabilirsiniz. Buna da böyle yer vermiş olayım. AVAX'ın yanı sıra Edu'yu konuşalım. Education son günlerde biliyorsunuz konuştuk bayağı bir. Bir yükseliş trendimiz var. Ben hani bu işte spot olarak tuttuğum ve en çok zararda olan spot coin'im bu benim. Yüklü miktarda yok elimde ama yine de yüzdesi olarak çok düştü. sıfır yetmiş seksen sekiz maliyetim var. Şuradaki seviye bakın dört yüz otuz beş, şu seviyelere trend desteğine gelirse long pozisyon kovalayan arkadaşlar için bu seviye fena durmuyor. Şöyle yüzde bir, bir buçuk stoplu olarak Education'ı beğendim teknik olarak bu ara. F E T yine spot olarak taşıdığım coinlerden, şurada kırılımda long pozisyon açılabileceğini söyledim. Son videoda konuştuk bunu. Açın bakın arkadaşlar. yüzde sekiz yapmış. Bu da geri çekildi. Spot olarak tuttuğum coinler arasında beğeniyorum. I N J aynı şekilde yine beğendiğim coinler arasından. Aslında buradan şuradan bir long pozisyon aldım ben bunda. Stopumu da şu seviyelere koydum ama I N J'yi de çok beğeniyorum açıkçası. I N J'de spot olarak almak istediğim, henüz almadım ama almak istediğim coinler arasında. Bunda da aynı şekilde bakın üçüncü temas gelirse üçüncü temaslar güzel bounce veriyor. yedi on dokuz hatta yedi yirmi iki, yedi yirmi üç seviyelere bakın, şuraya bir alarm kuralım. I N J için fırsat olabilecek seviyeler arasında. L D O, L D O'da arkadaşlar bakın şöyle bir fiyat yapısı olabilir, geri çekilebilir diye konuşmuştuk. bir yetmiş üçe kadar da gitti. Şimdi buradan benim bir long pozisyonum var. Tutmaya devam ediyorum. İşte stopum bu seviyelerde, yeni işlem almayı düşünmüyorum L D O tarafında. Onun dışında Link iki Ekim'de Link'in konferansı var. Konferans öncesi, konferanstan sonra sell the news olabilir demiştik. Onda da teknik olarak bakın nereye gelmiş coin. Bakın bir yıldır akümüle olan bir düşüş trendimiz var. Burası bak iki bin yirmi iki yılı. Bayağı sert bir düşüş trendi görmüş buradaki coin. Şimdi, e, bunda tekrardan cazip alım fırsatı neresi olur derseniz ben şu işlem almıyorum, e, Link'te şu an. Çünkü bir haberi vardı. Konferanstan dolayı hareketliydi. Bu seviyenin üzerine çıkarsa çok dikkat edilmesi gerekiyor. sekiz otuzun üzerine çıkarsa çok dikkat edilmesi gerekiyor. Buradaki trend alarmı kurdum. Onun dışında düşüş senaryosunda bakın buradaki altı elli seviyesi Link için çok güzel. Yani altı elli çok cazip bir seviye. Link'te bu şekilde bakıyorum.
Render, Render yine bir önceki videoda bir elli iki seviyesinden konuşmuştuk. Şuradan yüzde on sekiz yapmış son konuşmamızın ardından hatırlarsanız Render, Inch, Ledo, F E T, Edu bunlardan bahsetmiştim. Bunlar benim yakından takip ettiğim. Render Spot'ta tutuyorum. Maliyetime geldi ama satmayacağım. Beğendiğim bir coin. Bir yetmiş beşin üzerine kalırsa, yani bu şu seviyelerin üzerine kendini atabilirse iki dolar seviyelerini hedefleyeceğini düşünüyorum. Buradan kimseye al demiyorum. E, spot tutan arkadaşlar için olasılıkları söylüyorum. Düşüş senaryosunda da bakın burada güzel bir kanal oluşturabilir. bir kırk sekiz bir kırk yedi seviyesinin de çok cazip bir işlem fırsatı olduğunu düşünüyorum. E, yakın zaman içerisindeki fiyat hareketlerine bakarsak. Kripto tarafında üzerine konuşmak istediğimiz başka bir şey. Altcoin'ler için dediğim gibi hani bir rally, bir yükseliş evresi, böyle bir boğa gibi bir şey beklentim yok. Ancak çok düştüler, çok örselendiler. Ara ara yükselişler yapması gerekiyor. Bizim aslında boğalara, büyük boğa piyasalarına ihtiyacımız yok. Yapmamız gereken tek şey sabırla mini yükseliş, mini ralliler beklemek. Piyasa düştü düştü haftalarca çok kötü piyasada yüzde bir almak için, yüzde yarım almak için grafikten sineğin yağını çıkartarak trade etmeye, işlem kovalamaya gerek yok. Bakın trendleri takip ettik. Düşen yapımız kırıldı. Piyasa biraz hacimlendi. Orada fiyatlar yükselmeden birkaç long pozisyon aldınız. iki günlük yükselişi koydunuz cebinize. Ondan sonra beklemeye geçeceksiniz. Bir sonraki öngörülebilir fiyat hareketi oluşana kadar sabırla bekleyeceğiz. En azından benim adıma yapacağım işlem bu. Bir tane long pozisyonum var. Bir kaldıraç bile değil. Stop olursam böyle canımı bile acıtmayacak miktarda bekliyorum. Onun dışında da işlem almak için aceleci değilim. Bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde kaç tane böyle bir haftalık yükseliş, on günlük yükseliş gördük. Gerçek bir boğa piyasası gelene kadar benim yaklaşımım budur. Kriptoda az vadeli işlem, F X tarafında çok güvendiğim bölgelerden işlem ve her ay kazandığım parayla hisse piyasalarından ufak ufak alımlar yapmak şeklinde benim kendi yaklaşımım bu şekilde olacaktır. Evet, bu videonun da sonuna böyle gelmiş olalım. Bültenimizi tamamladık. E, Twitter üzerinden beni takip edebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Çok sık haber paylaşıyorum. Çok sık gelişmeleri aktarıyorum. Sık sık video yapamadığım zamanlarda Twitter'dan paylaşıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeniz ve abone olmanız benim için oldukça önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.